Merhabalar. Hafıza-i beşer nisyan ile maluldür. Bu özdeyişi bilen çok insan var, duyan çok insan var. Önce bunun anlamını bir söyleyelim. Hafıza zaten bildiğiniz gibi kelime anlamını biliyorsunuz. Beşer insan demek, insan hafızası. Nisyan, isyan ile karıştırmayalım. Bu nisyan. Nisyan unutmak demek, unutma demek. Malul ise hastalık, kusur demek. Bunu tamamen çevirdiğimiz zaman yani insan hafızasının hastalığı unutmaktır. Yani kısaca insan hafızası, insan unutur anlamına geliyor. Bunu en son işte dün yaşadım. Ünlü Alman asıllı Amerikan yönetmen Billy Wilder, 1950'li 60'lı yılların önemli yönetmenidir. Tavsiye ederim filmlerini. Eski olmasına falan bakmayın. Kesinlikle şimdiki birçok filme on basar. Birkaç filmini izlemiştim. Özellikle Sunset Bulvarı çok harikaydı. Dün işte açtım izliyorum. Çifte Tazminat yüklemiştim. İzliyorum. Çifte Tazminat'ı izlemediğimi zannediyorum. Fakat ya izlerken lan ben bunu izledim mi, izlemedim mi diye şey yapıyorum. Bir baktım, kayıtlara baktım. Eskiden işte ya izlediğim filmleri yazıyorum ya. İzlemişim. Yani 2016 yılında, çok da eski değil. Bir de kendime bu konuda güvenirim. İşte ben izlediğim filmi unutmam, ben okuduğum kitabı unutmam vesaire. Halbuki unutuyormuşuz. Hafızam tabii benimle oyun oynadı sürekli. Sen bunu izledin, ben izlemedim diyorum vesaire. Demek ki çok da etkisi altında kalmamış mıyım, neyim filmin? Bir baktım izlemişim. Notlar da almışım hatta hakkında. Yani neymiş? İnsan kendine çok güvenmeyecekmiş.